Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gülçiçek'in kalbi durduğu anda, Bahar dizisinin otuz beşinci bölümü izleyicileri nefes kesen bir gerilimin içine çekiyor. Gülçiçek'in ölümle mücadelesi, her anını bir ölüm kalım savaşına dönüştürürken, Bahar'ın annesini kaybetme korkusuyla yüzleşmesi, duygusal bir fırtınanın kapılarını aralıyor. Karantinadan kurtulan Bahar, bu kez bambaşka bir sınavla karşı karşıya, annesini kaybetme ihtimali. Peki, Bahar bu zorlu süreçte ayakta kalabilecek mi? Timur'un Rengin'le olan ilişkisi ise derin bir sarsıntı yaşıyor. Timur'u kaybetme endişesi, Rengin'i adeta bir uçurumun kenarına sürüklüyor. Ancak Timur'un aldığı beklenmedik bir karar, ilişkilerini geri dönüşü olmayan bir krize sürüklüyor. Bu karar, sadece Timur ve Rengin'in değil, tüm karakterlerin hayatını altüst edecek gibi görünüyor. Bu sırada hastanede yaşanan gizemli bir cinayet, olay örgüsüne yeni bir boyut katıyor. Cinayetin baş şüphelisi olarak Timur'un halası Leyla Yavuzoğlu gözaltına alınıyor. Ancak Leyla'nın sessiz kalması, olayın daha da karmaşık bir hal almasına neden oluyor. Leyla'nın bu sessizliği, acaba gerçekleri saklamak için mi yoksa masumiyetini korumak için mi? Bu soru, izleyicilerin zihninde dönüp duruyor. Timur ve Bahar, Leyla'yı kurtarmak için her şeyi göze alıyor. Ancak verdikleri her karar, onları farkında olmadıkları bir oyunun içine çekiyor. Bu oyunun perde arkasında kimler var? Gerçekler ortaya çıktığında, her şey daha da karmaşık bir hal mi alacak? Bahar ve Timur, hem kişisel hem de ailevi sorunlarla boğuşurken, bir yandan da Leyla'yı kurtarmak için mücadele ediyor. Ancak bu mücadele, onları hiç beklemedikleri bir yola sürüklüyor. Acaba bu yolda geri dönüş mümkün olacak mı? Yoksa her adım, onları daha da derin bir çıkmaza mı sürükleyecek? otuz beşinci bölümde yaşanan çalkantılar, sadece karakterlerin değil, izleyicilerin de duygularını altüst edecek gibi görünüyor. Gülçiçek'in hayatta kalma mücadelesi, Timur'un aldığı kritik karar ve Leyla'nın sessizliği, her şeyi daha da karmaşık hale getiriyor. Peki, gerçekler ortaya çıkacak mı? Yoksa her şey daha da içinden çıkılmaz bir hal mi alacak? Bahar otuz beşinci bölüm fragmanı, izleyicilere nefes kesen bir gerilim vaat ediyor. Ölüm, sırlar ve geri dönüşü olmayan kararlar, dizinin bu bölümünde tam anlamıyla kendini gösteriyor. Bahar ve Timur'un yaşadığı sınav, sadece onların değil, tüm izleyicilerin de yüreklerini ağızlara getirecek. Peki, bu zorlu süreçte kim ayakta kalacak, kim kaybedecek? Cevaplar, otuz beşinci bölümde saklı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.